Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte sade Kinder Joy az süren bir video, kısa bir video çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Normal kızlar için Kinder Joy ilk önce bakalım. Şöyle. Ay, aa, oyuncaklar düştü arkadaşlar. Hmm, bu nasıl yapıyor? Burada gösteriliyor. Şimdi bakalım. Buradan bir şey çıkması gerekiyormuş. Mavili bir şey çıkması gerekiyormuş ama aha çıktı. Çıkmış. Bakalım şöyle. Mavili ye sarı şey takacakmışız. Dur. Şöyle bir şey oluşuyormuş. Sonra arkasına ay. Şöyle takacağız. Şöyle bir şey olması gerekiyormuş. Şöyle bunu fotoğrafını çekeceğiz galiba. Aa, bu bu bakın iki bin yirmide çıkan A Play-Doh. Ben bunu yükleyeceğim sonra annemin telefonuna. Sonra çok güzel böyle beğenilecek. Ay beğenilecek de yanlışlıkla. Şöyle bunun fotoğrafını çekeceğiz, bir şey olacak. Hadi o zaman Ee, ben annemin telefonunu alayım. Ondan yaparız. Bu arada şunu da alayım. Şöyle minik tatlı mı da bugün yemek istiyorum. Zaten çok da önermiyoruz çikolata falan. Çok da yemiyoruz. Sadece azıcık yiyebiliriz. Bu taraf, ben eskiden bunun böyle kaşık gibi bu tarafıyla yiyoruz sanıyordum ama bu tarafıyla yiyormuşuz meğersem. Ama ben gene aynısını yaptım. Ben gene yaptım öyle. Bunun bir de beyaz çikolatası çok güzel oluyor. Gerçekten de çok güzeller. Bu arada size öneriyorum. Anneleriniz falan markette bulursa alırlar. Bulmasa almazlar. Tabii Ankara'da anne bulmuş A yüz birde galiba. Almış. Ben vallahi bunları çok seviyorum. Neden yemeden duramıyorum. Hmm. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Mutlulukla, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.